Enzimler ve hormonlar aslında yapı taşları biyolojik maddeler, amino asitler, bazen yağ asitleri. Yediğimiz içtiğimiz şeyler çok büyük oranlarda aslına bakarsanız hormonları ya da enzimleri değiştirmiyor. Bazıları için özellikle önemli. Mesela tiroid hormonları için çok önemli. Çünkü tiroid hormonu iyot olmadan sentez edilemez. Dolayısıyla iyot eksikliği bölgelerinde hormon sentezi bozuluyor. Yalnız burada önemli bir noktaya değinmek lazım. Türkiye artık iyot eksikliği bölgesi değil. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Sağlık Bakanlığı'nın doğru verdiği bir kararla tüm iyotlar, tuzlar iyotlandı. Dolayısıyla ister istemez iyot alıyoruz. Şimdi son zamanlarda yok yüksek oranlarda iyot kullanımı görülüyor. Bu aslında çok yanlış bir uygulama. İyodu mutlaka doktor kontrolünde ve gerekli olduğu şartlarda kullanmak lazım. Çünkü İyot aynı zamanda tiroidin belirli hastalıklarını uyarır ve e, gereksiz yere bir hastalık edinebilirsiniz. Özellikle tiroidin fazla çalışması dediğimiz, tirotoksikoz dediğimiz bir çeşit e, Basedow-Graves denen bir hastalık var. Tiroidi fazla çalıştırır. Mesela onun için bilinen bir uyarıcıdır. Dolayısıyla iyot kullanırken mutlaka ve mutlaka hekim kontrolünde kullanmak lazım. Gerekli olmadığı takdirde zararlı etkileri görülebiliyor. Bunun dışında gene tiroid için tiroid sentezini, tiroidde tiroid peroksidaz denen tiroid hormon sentezinde rolü olan bir enzim var. Bu enzimi çalışmasını azaltan bazı sebzeler var. Buna guatrojen deniyor. Yani guatrı büyüten. Bunlar mesela turp, kara lahana gibi besinler. Ama tabii bunların çok çok aşırı miktarlarda ancak kullanıldığı zaman e, tiroid hormon sentezini bloke ediyor. Ama e, geleneksel olarak mutfaklarda eğer bu yiyecekler turp, e, kara lahana, darı çok çok fazla kullanılıyorsa evet tiroid hormon sentezi azalabilir. E, bunun dışında e, şekere belki değinmek lazım. Çünkü şeker e, aslında insan vücudu için hiç gerekli olmayan bir şey. E, ve fazla tüketildiği zaman insülin direncine sebebiyet veriyor kilo yaptığından. Yani fazla e, ka- kalori yağ dokusu olarak biriktiriliyor. Bu yağ dokusundan salınan bazı maddeler de insülin dediğimiz pankreastan salınan hormonun etkisini azaltıyor. Yapımı ile ilgili değil ama etkisini azaltıyor. Bu da ilerleyen zamanlarda önemli bir hastalığa, yani şeker hastalığına yol açabiliyor eğer önlem alınmazsa.